Sınır koyamayan ebeveyn aynı zamanda istikrarsız ebeveyndir. Koyamadığınız sınır, koruyamadığınız alan sizi yorar, bıktırır, bezdirir, incitir, regülasyonunuzu bozar. Kendinizi düzenleyemediğinizde aşırı duygusal tepkiler vermeye başlarsınız. Dün gülümsediğinize bugün öfkeyle bağırırsınız. Dün evet olan bugün hayır olur. Davranışlarınız tahmin edilemez olur. Öngörülebilir olmamanız çocukta strese yol açar. Stres zaten düzenleme mekanizmaları yetersiz olan çocukta kendini kontrol edememe halini arttırır. Çocuk dürtüsel olarak etiketlenir. Çocuk sizin aynanızdır. O aynaya iyi bakmalısınız.